Evet, şimdi de basit makinalarla ilgili birkaç örnek yapmaya çalışalım. Şekilde P cismi ağırlığı önemsiz eşit bölmeli çubukla ve F kuvvetiyle dengeleniyor. Aşağıdaki düzeneklerin hangisinde bulunan cisim büyüklüğü yine F'e eşit, F'ye eşit bir kuvvetle dengede tutulabilir demiş. Sürtünmeler, ip ve makara ağırlıkları önemsenmeyecektir. Arkadaşlar hatırlayalım. Basit makinalarda iş ne yapmıyordu? Değişmiyordu. Yani kuvvetin işi, kuvvetin işi eşittir yükün neydi? İşi idi arkadaşlar. Kuvvetin işini nasıl buluyorduk? Kuvvet çarpı uzaklık bir, iki, üç, dört, beş, altı denge noktasına desteği olan uzaklık eşittir yük çarpı bir ne oldu? iki oldu. Yani sadeleştirirsek üç F eşittir ne olmalı? P olmalı arkadaşlar. Aşağıdaki düzeneklerde de ne yapacağız? Aynısını arayacağız. Evet, bakalım arkadaşlar hemen. bir, iki, üç adet ipimiz var burada. Hareketli makarayı çeken. bir, iki, üç adet ipimiz var. üç F eşittir iki P dedik. Bakın üç F eşittir P'yi arıyorduk. O halde bu sistem sağlamadı. Hareketli makaramız aşağıda. bir, iki, üç adet ipimiz var. üç F eşittir. Bakın yukarıya üç adet ip çekiyor. Aşağıya P çekiyor. Eşittir P. Şu anda bu bizim istediğimize uyuyor. İşaretleyelim. Buraya bakalım arkadaşlar. Burası F ise burası da F'tir. Sonuç itibariyle burası ne oldu arkadaşlar? iki F oldu. Eğer burası iki F ise burası da ne olacaktır? iki F olacaktır. Aynı iplerde aynı kuvvet bulunuyor. Şu makarayı çeken yukarıya dört F'lik bir kuvvetim var. Aşağıya çeken kuvvetim ise P diyoruz. Bakın bu da ne yapmadı? Sağlamadı. Burada ise iki F'imiz yukarıya, aşağıya da P'miz var arkadaşlar. Cevabımız nedir dedik? Bolu'dur dedik. Sıradaki sorumuz. Yukarıdaki şekilde verilen çubuk A noktası etrafında dönebiliyor. Çubuk yukarı yönlü bir kuvvet uygulanarak dengelenmek istiyor. Buna göre kuvvet şekilde verilen hangi noktadan uygulandığında en fazla kuvvetle dengelenir? Arkadaşlar çubuğun bir nesi var? Ağırlığı var. Bu ağırlığından dolayı ne yapmak istiyor zaten? Aşağıya doğru gitmek istiyor. E bunu dengelemek için uygulamam gereken kuvvetin yönü nedir? Yukarıya yönlüdür. Hatırlarsak kuvvet kazancı olması için, yani kuvvetin ne olması için? Küçük olması için kuvvet ne olmalıydı? Uzakta olmalıydı. Olmalı idi. Kime göre uzakta olmalıydı arkadaşlar?
Yüke göre uzakta olacak. Peki yüke göre de nereye göre arkadaşlar? Tabii ki destek noktasına veya dönme noktasına. Bunun için kuvvet kazancı için arkadaşlar. Yani kuvvetin ne olması için? Küçük olması için. E burada bizden ne istenmiş? Kuvvetin büyük olması istenmiş. O zaman arkadaşlar kuvvetin olabildiğince ne olması lazım? Yakın olması gerekli. Şimdi kuvvetimiz nerededir? O zaman F noktası, K noktasından uygularsam ben kuvveti en büyük değerde ne yapmak zorunda kalırım? Uygulamak zorunda kalırım. Cevabımız Adana'dır. Bir de arkadaşlar bu çubuğun ağırlığı olarak nereye koyabiliriz? bir, iki, üç, dört, beş, altı bölmeli bir çubuk ise demek ki burada yükümüz çubuğun ağırlığı olacaktır. O da ortadan olması gerekli. Evet, sıradaki örneğimize bakalım. Yarıçapları sırasıyla R ve iki R olan K ve L dişlerinden K dişlisi ok yönünde bir tam dönüş yaparsa L dişlisinin görünümü nasıl olur? Öncelikle hemen dönüş sayısını bulalım arkadaşlar. Nedir? Tur çarpı yarıçap eşittir tur çarpı yarıçap idi. R bir, R iki diyelim. K'nın tur sayısı neymiş arkadaşlar? birmiş. Yarıçapı bir eşittir. L'nin tur sayısını bilmiyoruz. Yarıçapı iki. O zaman L kaç tur atar diyoruz arkadaşlar? bir bölü iki tur atar. Peki hangi yönde atar? Bunlar dişli oldukları için arkadaşlar nedir? Ok yönünde atacaktır. Yani K'ya zıt yönde atacaktır. Arkadaşlar burada görünümü kolayca bulmak için şöyle bir yöntemimiz var. Bakın cismimizi aldık. Cismimiz dört bölmeden oluşuyorsa eğer tur sayımızı da hemen cismimizin bölme sayısını ifade eden bir rakam şeklinde düzenleyeceğiz. Yani bir bölü ikiyi ben ne diyebilirim? iki bölü dört diyebilirim. Demek ki cisim kaç bölme ise payda da ne olacak? O kadar olacak. Bu neymiş? Bölme sayısı. Evet. Daha sonra arkadaşlar dönme yönünde bir ne seçiyoruz? Nokta seçiyoruz. Bakın şurası olsun. Noktamızı seçtik. Dönme yönünde nokta seçtikten sonra bu noktadan arkadaşlar pay kadar ne yapıyoruz? Sayıyoruz. Hemen dönme yönünde sayayım. bir, iki. Nereye geldi arkadaşlar? Aşağıya geldi. Hemen burada koyayım. Bakalım şimdi. Önce okumuzun önünde ne vardı? Aydınlık, arkasında karanlık. Okumuzun önü aydınlık, arkası karanlık olacak. Aynı şekilde karşısı karanlık olacak. Çizdiğimiz şekil hangisine benzedi arkadaşlar? Adana'ya ne yaptı diyoruz? Benzedi diyoruz. Bir diğer örneğimize geçelim.
Şekilde verilen K kasnağı ok yönünde altı dönüş yaparsa M kasnağı hangi yönde kaç dönüş yapar demiş. Bakıyorum bu K kasnağımız, bu da M kasnağımız arkadaşlar. Ok yönünde altı tur yaparsa artık kısaca hemen e, formülü buraya yazmadan e, uğraşmadan söyleyiverelim. altı kere dört nedir diyoruz? yirmi dört arkadaşlar. Bunun yirmi dört olabilmesi için bunun on iki tur dönmesi gerekli. Çünkü iki kere on iki yirmi dört ediyor. Yine bakıyorum iki kere on iki yirmi dört. yirmi dört edebilmesi için arkadaşlar ne olması lazım? dört tur atması gerekli. Hemen dönme yönüne bakalım. Çapraz bağlandıkları için ortadaki ne yapacaktır? Ters dönecektir. Ortadaki ile M düz bağlandıkları için onunla aynı yönde dönecektir. Yani bu durumda cevabımız ne olur? Bir yönü dört tur. O da nerede var? Bursa'da var diyoruz. Bir diğer örneğimiz arkadaşlar. X, Y ve Z özdeş cisimleri ağırlığı önemsenmeyen eşit bölmeli çubuklara aşağıdakilerden hangisi gibi asılırsa denge sağlanır? Hemen bakalım şimdi. Çubuklu, e, yüklerimizin ağırlıkları bir olsun arkadaşlar. Neydi? Kuvvet çarpı denge noktasına veya desteğe uzaklığıydı. X için bakıyorum bir çarpı uzaklığı iki artı X ile aynı tarafta Y var. bir çarpı uzaklığı bir eşittir. Z'miz bir, uzaklığı üç. Arkadaşlar burası ne etti? üç etti. Burası da iki artı birden üç etti. Denge sağlandı mı? Evet, denge sağlandı. Cevabı bulmuş olduk ama diğerlerine de bakalım. Şimdi sadece burada Y ile Z olsa bakın ağırlıkları eşit, uzaklıkları da eşit, dengede kalırdı. Ama Z'den dolayı burada ne olmaz? Denge olmaz. Hemen bakıyorum buraya arkadaşlar. bir, bir, bir. bir çarpı üç artı bir çarpı bir var. Eşittir. Karşı tarafta Z için bir çarpı ne var? iki var. Bakıyorum buraya üç bir daha dört eşit değildir iki. Bu da ne yapmaz? Dengede kalmaz. Bu da ne yapacaktır? Bu tarafa doğru dönecektir. Diğer örneğimize baktığımızda arkadaşlar yine sadece X ile Y olsaydı dengede kalırdı. Z'den dolayı ne yapar? Aşağıya doğru döner diyoruz. Cevabımız ne oluyormuş? Adana oluyormuş. Sıradaki örneğimiz eğik düzlem sorusu. Şekilde doksan Newton ağırlığındaki yükü on beş Newton'luk F kuvveti dengeliyor. Eğik düzlemin uzunluğu X Y yolu kırk sekiz metre olduğuna göre H yüksekliği kaç metredir demiş. Arkadaşlar yine hatırlıyorum, kuvvetin yaptığı iş eşittir neydi? Yükün yaptığı iş idi. Kuvvetin yaptığı işi nasıl buluyordum? Kuvvet çarpı aldığı yol. Kuvvetim ne kadar? on beş Newton. Aldığı yol neresi bakın arkadaşlar? X Y yolu kaç metreymiş? kırk sekiz metreymiş. Eşittir. Yüküm ne var? doksan Newton. Aldığı yol ise arkadaşlar Y noktasından itibaren X'e çıktığına göre yükseklik olarak ne yolunu almıştır? H yolunu almıştır. Çarpı H dedik. E şimdi bakalım. Şununla sadeleşir diyoruz. on beşi herhalde altı ile çarptığımızda doksan ediyor. kırk sekiz eşittir altı H etti. O halde H eşittir kırk sekiz bölü altı. kırk sekiz bölü altı da bize neyi verir arkadaşlar? sekizi verir diyoruz. Cevabımız neymiş? Denizli'ymiş. Evet, geldik sıradaki örneğimize. Yukarıda şekilde bazı basit makineler verilmiştir. Bu basit makinelerden hangileri çift taraflı kaldıraça örnektir demiş. E bakıyorum hemen tahterevallimiz destek ortada, kuvvet ve yükümüz uçlarda olacağı için bu çift taraflıya örnek olur. Yani dördün olması gerekli arkadaşlar. dört olmayanları eledik. Penseye baktığımda destek ortada, kuvvet ve yük nerede olacak? Uçlarda olacak. O zaman üç de olmalı. üçün olmadığını da attık arkadaşlar. Ne kaldı cevap olarak? Bursa kaldı bize. E makasa bakıyorum. Makas da yine aynı şekilde destek ortada, kuvvetim burada. Yük de kesilecek cisim oluyor artık ya da şekil oluyor neyse. Makas da girdi. Ceviz kıracağında ise arkadaşlar bakın destek nerede oluyor? Uçta. Yükümüz ortada, kuvvetimiz uçta oluyor. Bu da nerede oluyor o zaman? Ne oluyor bu? Tek taraflı kaldıraç oluyor arkadaşlar. Bir diğer örneğimize geçelim. Şekilde verilen palanga, makara ve ip ağırlıkları önemsizdir. Ne demiş? Şekilde verilen palangada makara ve ip ağırlıkları önemsizdir. Buna göre sistemi dengeleyen F kuvveti kaç Newton'dur demiş. Arkadaşlar bakın bunun e, birkaç çözüm yolu vardı. Biz ne yapıyorduk? Hareketli makaralara bakıyordum. Şu ikisi sabit, aşağıdakiler hareketli. Hareketli makaralara bağlı iplere bakıyorum şimdi arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. O zaman ne diyordum? beş F eşittir P, beş F eşittir dokuz yüz, E, dokuz yüzü beşe bölürsek arkadaşlar işte bir kere beş diyoruz. kırkta ne ediyor? sekiz kere ediyor arkadaşlar beş kırk. Ne oldu? yüz seksen olarak cevabımızı ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Bir de formülümüz vardı. İp yukarı yönlüyse, ip nereye? Yukarı yönlü olduğunda kuvvet eşittir yük bölü makara sayısı artı ne diyorduk? bir diyorduk. Yine aynı kapıya ne yapmış olur? Çıkmış olur diyoruz. Evet, geldik bir sonraki örneğe arkadaşlar. Şekildeki sistemlerin hangisinde kuvvet kazancı dörttür demiş. Hatırlayalım, kuvvet kazancı neydi? Yük bölü kuvvetti arkadaşlar. Yük bölü kuvvet. E bakıyorum bu yüz Newton olsun. Sabit makara olduğu için kuvvetim de nedir? yüzdür. O halde burada kazancımız bir. Yani kuvvetten kayıp kazanç yok. İkinciye bakıyoruz. yüz Newton olsun demiştik. Bakın ne olacak? elli elli paylaşılacak. Demek ki kuvvetim neymiş? elliymiş. Kuvvet kazancı da ne olur burada? yüz bölü elliden iki oldu. Bizden dört olmasını istiyordu. Bunu da eledik. Yine kuvvetimiz yüz. Bakın şu hareketli makara olduğu için elli elli ayrılacak. Bu ip sabit makaraya bağlı olduğu için burası elli ise burası da ne olacak arkadaşlar? elli olacak. yüz bölü elliden yine iki. Ceyhan'ı da atmış olduk. Kuvvetimiz yüz. İki parçaya elli elli ayrıldı bakın hareketli makara. Bu makaramız da hareketli olduğu için yirmi beş yirmi beş ayrılacak iplere. Daha sonra arkadaşlar şu makaramız sabit. Sabit olduğu için buradaki kuvvet yirmi beş ise burası da ne olacak? yirmi beş. O zaman kuvvet, pardon yük bölü kuvvetten kuvvet kazancımız ne oluyormuş? dört oluyormuş. Aradığımız cevap nedir? Denizli'dir. Bir sonraki örneğimize bakalım. Şekilde verilen dişlilerden K dişlisi ok yönünde iki tur atarsa L ve M dişlilerin dönüş yönü ve sayıları nasıl olur demiş arkadaşlar. Bakıyorum şimdi K dişlisi iki tur atarsa dört kere iki ne etti? sekiz etti arkadaşlar. L'nin de tur sayısı ile yarıçapının çarpımının sekiz edebilmesi için ne olması gerekli buranın? sekiz tur atması gerekli. Aynı şekilde bakıyorum sekiz kere bir sekiz, dört kere kaç sekizdir diyorum? ikidir diyoruz arkadaşlar. O halde L dişlisinin tur sayısı sekiz olacak. Bakın Adana ve Bursa şıkları gitti.
M'nin de tur sayısı iki olacak. Şimdi dönüş yönlerine bakalım arkadaşlar. Eğer K böyleyse L dişlisi ne yapacaktır? Ona ters yönde, yani bir yönünde dönecektir. L'nin bir yönünde dediği ne var? Ceyhan şıkkı var. L arkadaşlar bir yönünde döner ise M de ona zıt olarak ne olacaktır? İki yönünde dönecektir diyoruz. Görüldüğü üzere ortadaki dişli burada sadece ne yapmıştır arkadaşlar? Hareketi aktarmış ve yönünü ne yapmıştır? Değiştirmiştir. Yani ortadaki bağlı olmasaydı, K ile M direkt birbirine bağlı olsaydı M yine kaç tur atacaktı? iki tur atacak idi. Böylelikle arkadaşlar seçtiğimiz örneklerin de sonucuna ne yapmış olduk? Gelmiş olduk. Sonuna gelmiş olduk.